Herkese selamünaleyküm. Bugünkü konumuz... Lan çok mu yakın oldu? Ağzım burnum kocaman çıkıyor lan. Herkese selamünaleyküm. Bugünkü konumuz ne? Bugünkü konumuz servisler. Biliyorsunuz benim e, ana sponsorum, yani araçlarımın bütün bakımlarını yapan Protect Bosch Car Servisi, Mamak servisi. İşte reklamlarını yapıyoruz, tanıtımlarını yapıyoruz. Ne kadar dürüst insanlar olduğunu, işçiliğinin güzel olduğu ile ilgili videolar çekerken bana devamlı şu mesaj geliyor. Abi şu arabam var, götürsem ne olur? Bu arabam olsa götürsem ne olur? Abi kurumsal firma. Yani bugün ustasının elinde iki tornavida tutmayı öğrenip de yarın bir gün tüylenince kendi başına dükkan açıp ustasına yanlış yapan adamı dükkana götürüp arabayı bırakırken kimseye sormuyorsunuz. Yani ben anlamıyorum. Koca kurumsal firmanın bana abi iyi midir? Şöyle cıvatayı sıkabilir mi? Herhalde senin Palio motoruna, Palio bir dört Palio'na gidip de Şahin motoru takacak hali yok. Veya Mercedes'ine M L üç yüz yirmine gidip de B M W motoru takacak yok, hali yok. Oradan parçayı alacak, güzelce takacak, contasını orijinal kullanacak, filtresini orada. Ya şimdi anlamıyorum abi, neyin ki çok garanticisiniz ama yani başka tarafa da yapılınca yapılıyorsunuz yani. Şimdi konuşmayayım, bunlar bu tarz konuşulur mu konuşulmaz mı bilmiyorum da yani. Gidiyorsun adama bir tane tulum giymiş adamın dükkanı tabelasına bakmadan arabayı bırakıyorsun. Burada dünyaya ya meydana çıkar mı adam böyle bir şey olsa? Geleni öper gideni öper. Ben buradayım diyor adam. Böyle tuhaf mesajlar atmayın arkadaşlar. Ben bir yere gidiyorsam zaten benim arabam bak. B M W'ye seksen yüz milyon para harcadı. Muayeneye gireceğim bu hafta. Tık demeden geçecek. Bunu da videosunu yayınlayacağım. Ne yapacak adam arabaya? Yani yüz altmış beygir araba üç yüz beygir mi yapmasını istiyorsun? Onu da yapar. Yapmaz değil. Bir de bu şey aramayın yani. Götürüp yaptırayım. Kalbinizi çok abi çok bir, bir araba alırken satarken böyle vırrık vırrık şurasında çizik var. Araba üç yüz bin kilometre gezmiş dağda taşta. Taşta mı değmeyecek arabaya? Yani bir para sende mi var yani? Hani benim bir lafım vardır bazılarına teyze. Ya kara alırken bu kadar sormuyor adam arabaya bakarken. Arkadaş evlendiğinde bu kadar sordun mu kızın babasına, anasına? Bunda bir şey var mı diye. Ya, pipirikli adam başına her iş gelir hemşerim. Bak ben size söyleyeyim. Ben araba alırken bakarım şöyle adama bakarım. Tamam aşağı böyle. Herhalde kompresörden, klimadan, zincirden arıza çıkacak. Adam diyor ki ben arabayı alayım. Bir trilyonluk araba üç yüz milyara. Araba bana on sene karılık yapsın. Varsa öyle bir araba ben de alayım. Baba bak araba alıp satamıyoruz. Biniyoruz on sene aldığımız arabaya. Araba almak korkusundan. Ama böyle tuhaf tuhaf şeyler söylüyorsun. İlginç ilginç. Abi nasıl işçiliği? E on dört on beş yerine on iki on üç de söküyor. İşçiliği böyle. otuz iki anahtarı böyle arabanın ön camına fırlatıyor. İşçiliği çok kötü. Ve aynı şey adam da onu yapıyor. Ne yapabilir yani?
Yumurta pişireceksin. Ne yapıyorsun? Önce yağı kızartıyorsun. Yumurtayı pişiriyorsun. Kiminin eli lezzetlidir, kiminin değildir. E binlerce servis var. Biz de bu adamların e, peşinde geziyorsak, bunlar da birbirimize destek oluyorsak demek ki düzgün adam. Kimse yanlış firmaya kefil olmaz. Bu kadar insanın o meydanda akşama kadar video çeken birisi için. Haksız mıyım? Daha neyi uzatıyorsun? Götüreceksin, yaptıracaksın arabanı, bineceksin. Yani ne, neyi istiyorsun? Yani arabanın içine havuz mu yapsın? Salona odaya mı katsın? Mutfağa mı katsın? Arabanın arka bagajına ne bileyim farklı farklı. Yani bir yağ bakımına gidip de komple Pioneer set mi taksın arabaya? Ne istiyorsunuz servisten yani? Ustaların da hakkını yemeyin şimdi. Ben niye bu videoyu yapıyorum lan? Ha bir mesaj geldi de kafam ona bozuldu ya. Tövbe estağfurullah. Her kafamız bozulduğunda video yapıyoruz. İyi. O zaman her gün yüz tane video yapmamız lazım. Hadi kapatıyorum şimdilik. Devam edeceğim saçma videolara. Egzoz muayenesine geldik. Adamlar bunu da mı egzoz muayenesi yapıyor, ben anlamadım ki. Çözemedim yani. Bekliyoruz. Zamanı mı şimdi bu işin? Gel gel gel. Bu nasıl bir arabaymış? Sen buna da mı egzoz muayenesi yapıyorsun?
Yok abi.
Ne bileyim lan.
Kilometre bir söyle abi.
Kilometre... Bakayım bir dakika lan. Niye çıkmadı bu? iki yüz kırk sekiz bin yedi yüz kırk iki.
Ne yaptın abi?
İyiyim, sen ne yapıyorsun? Deminden beri ne bakmıyorsun da ne yap tanıyorsun da. Şu adam seslenmezse bize kaldık. Bizi kameraya çekiyor mu? Peki bizim çekmemizin zararı var mı? Yok.
Yok abi, sen istediğini yapabilirsin.
Ne bileyim, istediğimi yapabilir miyim? Yok mu çay?
Var abi.
Bir tane ver de içelim oğlum, bir sürü para alacağınız var. Kamerayı koydu. Egzoz muayenesi nasıl yapılıyor arkadaşlar? Gösteriyorum size. Hey! İki. Muayeneye gideceğiz. Bir de onunla uğraşmayak dedik.
En iyisi abi.
Onu oraya niye koydun abi?
O deviriyor ki abi, kamerada da bastı.
Ee,
O olmadan ölçüm yapamıyor.
adam şu adamlara niye çay vermiyor? Yabancı mı onlar? Muayene yaptırmıyor mu onlar?
Self servis.
He? Yok mu çıkma jantla?
Var abi.
Şunu buna.
İstediğin kadar.
Vallahi de on sekiz. Yakışıklı mı?
Abi sen arabaya geç, çalıştır, bir tam gaz yap.
Geçiyor oraya. Turboyu doldursun da. Yapayım mı?
Yap abi, tam gaz yap. Bırak.
Gaza bastık, araba arızalanmalarını yaktı lan. Tövbe.
Tam gaz yap.
Ne yapayım?
Tekrar bas yap.
Tam gazla yapmak istemiyorum. Birden de mecbur adam.
Tam gaz yap.
Ee, sonuç. Herhalde tamam, geçtik.
Tamam abi.
Geçtik mi sınavı? Vay, vay anasını ya.
Geç abi, sıkıntı yok.
Protek Boşkar teşekkürler. Evet.
Abiye yol vereyim.
Abi sağ olun, teşekkür ederim. Gideyim lastikçiye.
Şurayı çek.
Niye, ne var burada? Gömü mü buldunuz?
He.
Nerede lifler?
Ha, al gel.
Oo, yanı da aldınız. Ben de diyorum bunlar bu parayı nereye koyuyor?
Zaten eskiden bulduk biz bu parayı. Şimdiki şeyden neyi nerede alacak?
Eee, Kızılcahamam'ın adamı parayı nereden buluyorsa buluyor abi. Bu ne yapıyorsunuz siz burada şimdi? Yemek masası mı kurdunuz oğlum?
İşte burada devam edecek.
Piknik alanı mı yaptınız?
Hı hı. Mutlu Bey burada devam edecek.
Mutlu ayrıldınız mı yoksa?
He, vallahi.
Yemin et. O zaman ben kime gideceğim?
Ona.
Ben sana gelirim oğlum. Ben onunla anlaşamıyorum.
Ben kamyon lastiği yapacağım.
O parayı çok seviyorum.
Ben
Ben kamyon lastiği mi yaptırıyorum lan buraya?
binek lastiği müşterisi hem nazlı hem şeyli. Ben çekemem onları.
Şimdi sen ne yapıyorsun? Kamyon mu yapıyorsun? Ben seni tanımıyorum o zaman.
Ben kamyon yapacağım. Neyi?
Ama burası iyi olmuş. Lif niye burada? Orada yok.
Ben istemiyorum. Ben yapmayacağım. Uğraşmayacağım ben.
Oğlum sen taksi mi yapıyorsun, kamyon mu yapıyorsun?
Ben taksi lastiği yapmayacağım.
Kamyon yapıyorsun.
Heh.
E bunu niye buraya diktin o zaman?
Bu benim değil. Bura abimin yeri.
Ora mı senin?
Ora benim yerim.
E biz ne yapacağız şimdi? Benim jantlarım nerede? Ah bir kaybetseniz geçenki gibi de bir sıfır taktırsam gene.
Ya bu gel çatlak herif ya buraya.
Oğlum kapıları kilitlemedik la manyak.
Allah akıl dağıtırken sen şemsiye mi tuttun ya?
Bir dakika oğlum, kapıyı kilitleyeyim la.
La bir şey olmaz gel buraya ya.
La bırak şunu oğlum, çaykaranın arasını ellerden, çiğdenlerden Allah korusun.
Vallahi billahi Allah akıl dağıtırken sen şemsiye tutmuşsun.
Neyim var, ne eksiğim var? Hayırdır, ne yaptım? Kime ne yaptım ben?
Delisi dışınasın ya.
Delisi dışınasın mı? O nasıl bir laf la? Tam kamyon arkası yazısı. Delisi dışınasın.
Hayır.
Abim jantlar nerede?
Mini'yi görüyor musun?
Minik.
Minik vardı ya.
Kamyoncu minik mi?
Ee, halterci minik la.
O kim lan?
Benim vardı ya bir ara.
Mustafa da çıkmış sizin buradan.
He.
Adam komadınız var ya. İnşallah benim jantlar, lastikler kaybolmuştur.
Yavaş yavaş sokma.
<laughs> Yemin ederim.
La bir şey ne olmaz gel buraya.
İnşallah.
Abi al. Ekürün geldi abi.
İnşallah kaybolmuştur. Selamünaleyküm, hayırlı olsun.
Tamam abi on dört Şubat'ta bekliyorduk. Hadi gelecekti.
Kurban ne oldu kurban? Abi kurbana ne oldu buranın?
Kurban ayarlayacağız, ayarlayacağız.
Buranın kurbanı ne oldu buranın kurbanı?
Ayarlayacağız hocam.
Çok şanslı adamsın ha.
Ne oldu lan?
dört Şubat, dört Şubat diyordun. Allah tarafından iki gün sonra.
Tövbe estağfurullah. Oğlum ben keşke olmayaydı da benim göster gösteriye niye gelmediniz?
Evet. Ben, benim oğlan askere gittim.
Abi.
Sen? Senin ne?
Psikolojim etkiliydi. Deprem olacağını hissettim, gelemedim.
Bunlar hep ben bakiyenize yazdım. Ailende kaç kişi var abi?
Benim oğlan askerde.
Ailende iki oğlan, bir kız, üç.
Evet, bir de var. Aileyi ne yapacaksın sen? He.
Yengem sen beş.
He.
İki de bunlar yedi.
Tamam. Ne dedin?
Çarpı iki yüz elli bir buçuk. Hayırlı işler.
Bir dakika dur bir dön bir dön bir.
Yok öyle, ben gösteri yapacağım, benim lastikçim gelmeyecek.
Bir dakika dur.
Sponsorsun.
Sakin ol. Sakin ol. Bir dakika dön bir saniye.
Heh.
Bir dakika ya. Kardeşim sen benim hanıma söz vermedin mi biletimi? Niye dur düşmüyor?
Tamam bir tane düşeyim, bir buçuk, bin yedi yüz elli.
Ya yok düşeceksin. Öyle demin öyle konuşmayacaksın.
Tamam düştüm, yengemi düş geldi mi?
Tok tok konuşmayacaksın.
Gelmedi.
He?
Koltuk boşluğundan ceza beş yüz lira.
Ya davetiye göndereceğim dedin, hani haberimiz var.
Ne davetiyesi o, bir de davetiye mi para verelim?
Dedin ya sen.
Herkes para istiyor, ajans para istiyor, kafeci para istiyor.
La sen dedin ya yengeme ücretsiz dedin ya, nasıl olacak o iş?
La kardeş geleydin.
E nasıl gelsek ne yapacaksın?
Da, şimdi sen bana dedin ki biz döner veriyoruz ücretsiz. Davetiye mi bekleyeceğim ben sana dönere?
Abi sen dedin ki yengeninki ücretsiz dedim. Ben senden döner parası mı istiyorum?
Abi benim jantları inşallah kaybetmişsiniz.
Ben senden döner parası mı istiyorum?
Şu neyin jantı la?
Hangisi?
Golfün mü?
Ford.
Abi şimdi benim jantım eğri. Ben jant değiştirmeye gelmedim. Benim bir jantımın biri eğri. Onu bir çıkaralım.
Tamam. Sen şöyle yapalım Mehmet Bey. İki gün sonra gelsen benim şu ortalığımı bir toparlasam. Liflerimi yapıyorum bak gel.
İki gün sonra gelirim. Acelem yok. Evet, benim lastik oteli bura biliyorsunuz. Ben şimdi lastiklerimi nasıl bulacağım göreceksin.
Evet Mehmet Bey, tanırım diyordum. Tanı bakalım hadi.
Tan Sanki şu gibi ama. Yok la. Şahin Gürmüş la. Eyvah, biz böyle ne lastik bulabiliriz.
Bilgisayarda var kayıtlı da Mehmet Bey. Siz acele ettiniz yukarı koyun.
Acele değil, tamirini yapalım beyefendi. O yüzden dedim.
Tamam. Bak bu arkadaşım da güzel.
Ne geziyor?
Ahmet İlker Balkiraz.
Kim bu? Hani mezarlık gibi la bura. Tövbe estağfurullah.
Güzeldir.
Mehmet Gökmen. Fıssız. Fıssız diyor.
Bir ara taktıydın sen fiş diye fiş size.
Fıssız fıssız.
Yani.
Sanki ben yanından geçtik gibi mi geliyor benim lastiğim ama.
İyi bak dedin ya tanırım ben dedin.
Abi şu an video çektiğim için.
Gökalp Hurdacılık tanıyor musun?
Tanırım. Kral adamlardır. Çok kıymetli adamlar lan.
Gökalp Hurdacılık. Kuzen
Aha Gökalp.
Kuzen motorlu araçlara da teşekkür ediyoruz. Bizi tercih ettiği için.
Ne <laughs> yapıyoruz? Buradan reklam mı alıyoruz şimdi? <laughs>
Hadi sen yapacağın yok. A B C Filo Mustafa abi.
Selamlar.
Seviyorum seni.
Herkes burada o zaman. Osman Şahin Gür. İsa Coşkun Kılıç. Coşkun Kılıç şey değil mi la bu? Bizim hurdacılarda.
Kuzey Top'tan Hüseyin Bey saygılar.
Kuzey Top'tan. Eyvah.
İnsan Metin abim.
Aba. Burayı yemin ederim Karşıyaka gibi aynı. Kuzey Top'tan diyor. Oğlum Kuzey Top'tan'ın kaç tane arabası var la?
Diyorum Hüseyin abime boştan yere biz selam söylemiyoruz.
Ha, iyi müşterin demek ki. Kuzey Top'tan benim ismim. Kuzey Top'tan beni bul.
Kuzey'in oğlu.
Ne satıyor la Kuzey Top'tan?
Hırdavat malzemeleri.
Ee, Abdullah var. Fıssız var. Oğlum benim can Allah'ım inşallah kaybolmuştur.
İnşallah gayet. Ben
Dört tane daha sıfır. Her dört senede bir can <laughs>
Zaten alıyorsun gidiyorsun oğlum, para mı ver?
Ne yapacağım oğlum, sana bir de param ver. Ayıp bir şey. Şu takipçiler benim sana para vereceğimi duysun var ya.
Kaybetsek ne
Seni linçlerler.
Kaybetsek ne, kaybetmesek ne, zaten bedava götürüyor.
Peki. Zaten lastiklerin de bozukmuş, merak etme. Protek Boşkar diyor ki senin lastik sekiz diyor. Dedim abi kışı çıkartsın da gerek yok.
Yok lastikler vallahi kraldı, kral.
Ne kadar la lastik hala eğriye. Bozuk bozuk.
Vallahi kral. Lan ne bozuğu sen istersen
Bu araba araba yüz milyar para harcadı la. Dört tane lastiği mi takamayacak?
Oğlum hayır duası al diyorsun ha.
Takacaktı, ben vazgeçtim.
Hayır duası al diyoruz, almıyorsun diyor.
Herkes işini yapsın dedim. Benim lastik sponsorum var. Eşek gibi verecek.
Onun parasını. Hayır duasını alamıyor.
Ayıptır oğlum. He ne var? Zekat vermedim mi hayatında hiç?
Oğlum hani nerede lan Mehmet?
Lastiği bulamadık kardeş ya.
Bize verdiğine emin misin?
Sen lastik gitti desene. Allah'ım inşallah tek doğan var ya. Benim inşallah dört tane lastik kaybolur ve sıfır dört jant lastik.
Sen bize lastik vermemişsindir Mehmet Bey. Sana öyle geliyordur para.
Nereye, nereye koydum ben lastiklerimi? Kışlığı taktık, para vermeden kaçtık gittik. Ömer Aslan. Oğlum bak, emin ol bak lastik yok la.
Çıkar çıkar. Burada kaç lastik var? yedi yüz elli çarpı dört. üç binin üzerinde lastik var Mehmet Bey.
üç bine de bakacağız. Ay ya aynı sırayı geziyoruz, farkında mısın?
üç bin tane lastik var.
Mehmet var.
Yok aynı sıra değil ya, bir arkası var.
Mehmet Torun. Mehmet Torun.
Mehmet'i gördüm, Mehmet torunu
Evet. Mustafa Kemal.
Mustafa Kemal Öner.
Abi direkt Çaykaralı yazsanız beni direkt bulursunuz ya. Bin tane Mehmet var. Bir tane Çaykaralı var.
Bak öyle, Türkiye'de en çok Mehmet ismini alıp şey yapıyorlar.
Siz. Ben şu tarafa baksam ne tarafa bakayım?
Bir de sen sen. Şen bile değil sen.
Mehmet Şen. S yazmıyor değil mi sana? Beyefendi benim fıssız lastiklerim nerede? Fıssız. Buldun mu? Daha listede bulamadık. La burada iyi atılır la. Vallahi var ya. Şş, yaz günü. Şurada köşede bana yer yapın lan.
Beş, beşlik falan olmasınlar. Yeni yerimiz var ya.
Aba. Hadi kaybet la.
Yok abi seninki seninki senin.
Hadi kaybet la. Bana alacağım babandan sonra ilk lastik olsun la.
Seninki, seninki en son sırada abi. Sona baksana, son yazmamıştı sana.
Varsa orada mı diyor?
Bir daha bakalım şu şey, telefonu versene bir.
Abi benim lastiği gördün mü sen? Benim lastiği gördün mü?
Kamyon mu? Hangisini gördün mü abi? Hangisini? Bir sürü arabası var. Ford var, minibüs. Kamyon var. Onda B M W var. Bir adamda bu kadar araba mı olur kardeşim? Ondan sonra hesabını geliyorsun Kara Mustafa Otolastik'te. Bir adamın araba bir arabası olur.
Ondan, onlar senin gördüklerin sadece yeğenim.
Tır.
Görmedikleriniz var daha.
Ondan sonra tırıncı geldi.
Ondan sonra dört tane lastik mi?
Ha, lif, lif üstadı, lif üstadı.
Merhaba abi. Lifi sen mi? İyi yap abi benim arabamı.
Ankara. İyi yapıyorum abi.
Lifini.
Abi bununkine geldi mi kilometre dokuz kaldırmaz.
Dört tane kışlık lastik veriyor bize.
Öyle bir ayar çek.
Mehmet para para para. Bıktık para.
Öyle bir ayar çek ki Mehmet'inkine geldi mi?
Vallahi her şeyin para ya.
Artık bir hafta uğraşırız artık.
Abicim bizim lastik yok.
Evet.
Anlaşıldı. Şu an sıfır fiyatlarına bakalım beyefendi.
Michelin mi bakayım?
Michelin bak, jantlar da orijinal B M W olsun. Kaybettiniz, cezası çekeceksiniz.
Abi İtalya'dan vereyim siparişi.
Şurada da odun çok da.
Mehmet Bey.
<laughs> Biraz dikkatli konuşayım. He?
İtalya'dan mı vereyim, Almanya'dan mı vereyim?
Sen o lastiği bulursun bulursun şimdi bulursun.
Hangi fabrikasından? Belki bulacağım oğlum, görüyor musun? İtalya diyor, Michelin diyor.